Selda'dan Doğal Lezzetler YouTube kanalıma, evime, mutfağıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Yeni bir günden, yeni bir videoyla yine beraberiz. Bugün e, güzel bir tuzlu kurabiye yapacağım. Çayın, kahvenin yanına hiç bayatlamayan e, misket kurabiye yapacağım tuzlu. Asla bayatlamayan harika bir lezzet. Dilerseniz hemen malzemelerimize başlayalım. Şöyle iki yüz gram oda ısısında tereyağımız, bir çay bardağı sıvı yağımız, iki tane yumurtamız var. Şöyle e, beyazını ayırdım. Beyazı üzeri için, sarısı yumurt kurabiyemizin içerisine. Beyazını da üzerine kullanacağım susamla beraber. Hemen iki yemek kaşığı toz şekerimiz, bir tatlı kaşığı tuzumuz, iki yemek kaşığı sirkemiz, bir paket kabartma tozumuz. Malzemelerimizi iyice birbirine karıştıracağız. Güzelce yoğuracağız. Asla bayatlamıyor. Çayın, kahvenin yanına elinizin altında hazır misket tuzlu kurabiyelerimiz gerçekten çok lezzetli oluyor. Kesinlikle tereyağımız oda ısısında olsun. Evinizde hangi malzeme varsa margarin de kullanabilirsiniz, tereyağı da kullanabilirsiniz. Şöyle iyice malzemeler birbirine geçtikten sonra hemen unumuzu ekleyelim. Burada hamurumuzun kıvamı çok önemli. Çok yumuşak yaparsak kurabiyelerimiz yayılır. Çok sert de yaparsak kurabiyelerimiz sert olur. Burada hamurumuzun kıvamı çok önemli. İçerisine margarin giren kurabiye tarzı Hamurlarımızı yoğururken birazcık e, hızlı yoğurmamız gerekiyor. Tereyağımız elimizin ısısıyla çok fazla erir. Hamura sürekli un katmak zorunda kalırız. Sonradan hamurumuz dinlendiğinde hamurumuz sertleşir. Pişince kurabiyelerimiz de doğal olarak sert olur. O yüzden birazcık seri yoğurmak zorundayız ve hızlı yoğurmak zorundayız. Şöyle iki üç dakika kurabiye hamurumuzu yoğurdum. Şimdi bakın. O kadar güzel kıvam aldı ki. Şöyle bakın. Dışı pürüzsüz. Şu şekilde açtığınız zaman bakın pütür pütür. Kesinlikle bu kurabiye tuzlu yapın, tuzsuz yapın. Hangisini yaparsanız yapın. Bakın. Gıyır gıyır olacak. Yemelere doyamayacaksınız. Görüyorsunuz. Kıvamını görüyorsunuz. Hemen şöyle e, yarım çay bardağı çörek otumuzu kurabiyemizin içerisine boşalttım. Azaltıp miktarı çoğaltabilirsiniz de. Ama yarım çay bardağı gerçekten çok güzel oluyor. Tam ayarlı oluyor. Susamını da içerisine eklemeyeceğim. Üzerine kullanacağım. Görüntüsü gerçekten muhteşem oluyor. Çok fazla yoğurmamıza gerek yok. Hemen misket kurabiyelerimizi yapmaya başlayacağız. Bakın tekrardan göstereceğim sizlere. Kesinlikle bunu yakalamak zorundasınız kurabiye hamurlarına. Bakın dışı pürüzsüz. İçerisini açtığımız zaman pütür pütür bakın. Şimdi hemen dilediğiniz büyüklükte alabilirsiniz. Şöyle. Ben küçük küçük yapacağım.
Şu birazcık küçük oldu. Değerli takipçilerim, beni desteklediğiniz için hepinize gerçekten ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Beni buraya kadar izlediyseniz, abone olmadıysanız, kanalıma abone olursanız, beğeni yapıp küçük de olsa bir yorum atarsanız beni çok mutlu edersiniz. Sizlerin desteği benim için çok önemli. Kanalımın büyümesi için, emeğimin boşa gitmemesi için sizlerden destek bekliyorum. Hepinize şimdiden ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Instagram sayfamda da beklerim. Oradan da destek verirseniz gerçekten çok sevinirim. Elimden geldiği kadar detaylı video çekmeye çalışıyorum. İnşallah beğenirsiniz. Denemenizi kesinlikle tavsiye ediyorum. Harika bir lezzet. Çayın kahvenin yanına dışarıdan hazır almanıza hiç gerek yok. Kavanozlara koyun. Serin bir yere kaldırın. Hepsini bu şekilde yapalım. Hemen fırınımıza gönderelim. Görüntü gerçekten muhteşem. Kurabiyelerimizi bu şekilde dilediğiniz büyüklükte yapabilirsiniz. Şöyle ben bir lokmalık yaptım. Çok da küçük olmasın. Hemen yumurtamızın beyazına bandırıyorum. Şöyle bolca susamımızın, susamı biz gerçekten çok seviyoruz. Bol susamlı harika oluyor. Dilerseniz daha da az bandırabilirsiniz. Tamamen evde yapılan şeyler tamamen sizin kendi damak zevkinize göre. Sevdiğiniz şeyleri fazla, sevmediğinizi biraz daha az kullanabilirsiniz. Gerçekten evde yapmak çok lezzetli oluyor. Çok da uyguna geliyor evde olan malzemelerle. Her şey gerçekten çok pahalı. Elimizden geldiği kadar tutumlu olmaya çalışıyoruz. Yumurtanın beyazına bandırıyorum. Şu şekilde.
Şöyle misket kurabiyelerimi tepsime dizdim. Gerçekten çok güzel oldu. Şimdi hemen yüz doksan dereceye fırınımı açtım. yüz doksan derecede önceden ısıttığımız sıcak fırınımıza misket kurabiyelerimizi gönderiyorum. Değerli takipçilerim, tuzlu ya da tuzsuz kurabiyeyi, şekerli kurabiyelerimizi üzerini kızarıncaya kadar fırında bekletmeyelim. Altlarını kontrol edelim. Altları kızardığı anda alalım. Üzerlerinin kızarmasına gerek yok. Güzelce pişirelim. yüz doksan derece fırınımıza önceden ısıttığımız fırınımıza gönderiyorum. Değerli bacılarım, kardeşlerim, gördüğünüz gibi şöyle kurabiyelerimiz fırından çıktı. Fırın ısısını aldırdım. Bakın. Ortasından çatlamış. Altı üstü güzelce kızardı. Hemen doku testine geçelim. Bakın değerli takipçilerim. Görüyorsunuz. Elimi bastırmadım bile bak. Gıyır gıyır. Bayatlamayan gerçekten harika bir kurabiye. İnşallah denersiniz, beğenirsiniz. Bana destek olursanız, kanalıma abone olursanız sevinirim. Videom saat on altıda yayında değerli canlar. Takip ederseniz gerçekten çok sevinirim. Her gün saat on altıda videomu atıyorum. Beni takip etmeyi unutmayın. Destek olmayı unutmayın. Hoşça kalın.